İslam boşanmaya nasıl bakmaktadır? Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz evlenmeyi helal kıldığı gibi boşanmayı da helal kılmıştır. Amenna. Bunda bir sıkıntımız zaten yok. Ancak Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de boşanın veya dışı olsun diye hiçbir surette bir emri yoktur. Ama Rabbimizin evlenin, evlendirin şeklinde birçok ayeti celile ve birçok sayısız hadis-i şerifleri söz konusudur. Efendimiz'den varit olan. Rabbimiz ve enkihul eyama, gençleri evlendirin. Fenkihu ma tabe lekum minen nisa. Kadınlardan işte sizin için helal olanlarla evlenin buyurmak suretiyle Rabbimiz hep evliliğe teşvik etmiştir. Yani bu noktada kadınları ve erkekleri bekar kalmamaya ve evlenmeye teşvik etmiştir. Yine Efendimiz en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah benim sünnetimdir. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyurmak suretiyle bekarlığı değil evliliği teşvik etmiştir. Şirarukum uzzâbukum. Sizlerin en şerli olanlarınız bekar olanlarınızdır buyurmak suretiyle bekarlığın değil evliliğin asıl maksut olduğunu ifade etmiştir. Dininizin tamamlanmamıza bir neden olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize beyan etmiştir evlenmek suretiyle. Peki hocam boşanmak. Bakın boşanmak da aynen tamam. Bu kadar teşviki olan evliliklerde hiçbir zaman boşanın diye bir teşvik göremezsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz eğer karı koca arasında Allah'ın hukukunu ihlal edecek bir durum varsa, yani karı koca arasında bir zulüm, bir işkence, efendim kocalık hakları yerine getirilemeyecekse veya ne bileyim iffetsizlik varsa diyelim bir tarafta, bu durumda veya haramı talepler varsa, Allah'ın haram kılmış olduğu şeyleri talepler varsa, bu durumda فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَفْتَدَتْ بِهِ diye ayette geçen, yani ayrılmakta bu noktada günah olmayacaktır. Bu ayeti celile de ifade edilen. Ama hangi durumda? Ayetin yukarısında bir heyet tayin edilir. Kızdan erkekten ortası bulundurulmaya çalışılır. Eğer bulundurulması mümkün değilse o zaman, eğer bu evlilikte Allah'ın hukuku ihlal edilecekse o zaman ayrılmakta bir günah yoktur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "Ebgadul halali ilallah et-talak." Allah'a helallerin en kerih olanı boşanmaktır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte kadınlarınızı namus hususundaki iffetsizliklerinin dışındaki bir gerekçeden dolayı boşamayın. Bu konuda boşamamayı tercih edin buyurmak suretiyle bize boşanmayı değil evliliğin devamını teşvik etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, günümüzde maalesef evlilikler bir çocuk oyuncağı gibi Harcanmaya, bir çocuk oyuncağı gibi e, üzerinde tasarruflarda bulunulmaya başladı. Günümüzde evlilikler, mahkemelerdeki evlilik oranları hiç tahmin etmediğimiz kadar fazla. Evlenildiği zaman da taraflar ufak bir tartışmada hemen boşanalım, hemen ayrılalım demek suretiyle bir yuvayı çabucak yıkmanın e, ne kadar aslında ağır olduğunu, Allah katında ne kadar kerih karşılandığını maalesef düşünmüyorlar. Lütfen, dinimiz bize evlenmeyi talep ediyor. Evlenme hususunda e, evliliğimizi, yuvamızı kurtarmamızı talep ediyor. Çocuklarımızın durumunu kurtarmamızı talep ediyor. Boşanmayı teşvik etmiyor. Ha, hiçbir çıkış olmaz. Çok sıkıntılar olur, ayrı. O zaman boşanabilirsin. Ama ne olur bunu tercih etmeyin. Bu konuda buna e, tevessül etmeyin. Çünkü bir aile yıkıldığı zaman da o e, eşler bundan etkilenecek. Çocuklar etkilenecek. Aileleri etkilenecek. Toplum etkilenecek. Ve şu an boşanmak artık basit gibi kabul ediliyor. Ne olacak? Hemen boşanalım demek suretiyle sıkıntıyla karşılaşılıyor. Lütfen, evlilikte mihnet vardır, sıkıntı vardır. Ama asla zulüm olmamalı. Ama taraflar birbirlerine sabretmeli, birbirlerini idare etmeye gayret etmeli, boşanmayı düşünmemeli ve unutmamalı ki Rabbimizin en sevmediği şeyi yapmayalım. Ve Rabbimizin huzuruna bu şekilde gitmeyelim. Bu konular hakikaten sıkıntılı olacaktır. Bu nedenle yine Efendimiz buyuruyor, Allah boşanan erkekleri, çok çok boşanan erkekleri sevmez, kadınları sevmez. Bu nedenle lütfen bu konulara dikkat edelim. Ailelerimizi asla ufacık tartışmalara kurban etmeyelim.